Nisa'nın tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle muzlu köstebek pasta yapacağız. 3 tane yumurta, 1,5 su bardağı toz şekeri ekleyip şeker eriyinceye kadar karıştıralım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt ilave edip karıştırmaya devam edelim. 2,5 yemek kaşığı kakao, 2 su bardağı unu ilave edelim. Son olarak 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilini ekleyip karıştıralım. Yağladığımız tepsimizin içerisine hazırlamış olduğumuz kek harcımızı dökelim. Önceden ısıtılmış fırında kontrollü pişirelim. Kreması için 1 paket krem şanti, 1,5 su bardağı sütü ilave edip güzelce çırpalım. Kıvam alıncaya kadar çırpma işlemine devam edin. Kekimizin kenarlarından çerçeve şeklinde bıçak yardımıyla keselim. Kekimizin iç kısmını kaşık yardımıyla bir kap içerisine alalım. Daha sonra üzerine kullanacağız. 1 su bardağı süt ile kekimizin her yerini ıslatalım.
Doğradığımız muzları içerisine güzelce dizelim. Muz miktarı vermiyorum çünkü borcama göre değişebilir. Siz ona göre ayarlayın. Kremamızı her yerine gelecek şekilde döküp spatula yardımıyla eşit bir şekilde yayalım. Ayırmış olduğumuz kekimizi güzelce elimizde parçalayalım. Son olarak kremamızın üzerine parçaladığımız kek parçacıklarını dökelim. Tatlımızı dolapta bir gün bekletelim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.